E, bu seneki takım arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. yirmi beşinci şampiyonluğu ve beşinci yıldızı hep beraber kazandık. E, Dursun Başkanım zaten yıllar önce söylemişti bunu ve sevgisiyle birlikte, e, bize gösterdiği bütün destekle birlikte yönetime de çok teşekkür etmek istiyorum. Ve, e, başkanımızın da dediği gibi, e, hayatımın, e, oyuncu olarak burada bir dönemi kapanıyor olabilir ama hayatımın sonuna kadar Galatasaray'ın bir parçası olacağım ve, e, Galatasaray da benim bir parçam olacak.
Dos cosas y, y ya termino. La, una de las dos cosas más importantes es, la primera, a los hinchas de Galatasaray, que me han brindado amor, cariño y respeto durante estos catorce años, que han estado siempre en cada momento en los que he participado bien, más o menos, o regular. Siempre me han apoyado. Así que a, a todo el estadio, a todos los hinchas, tienen el mejor club del mundo, con la mejor afición del mundo. Sigan cuidándolo, sigan protegiéndolo.
İki şey daha söyleyip bitirmek istiyorum. E, birincisi taraftara. Bana geldiğim andan, e, bugüne kadar on dört sene boyunca her anımda sevgi ve saygı ve mutluluk verdiler. İyi günümde, kötü günümde destek oldular. Tüm stada, e, bütün taraftarlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Dünyanın en büyük kulübünün, e, taraftarlarısınız ve, e, kesinlikle her zaman destek olun, kesinlikle bırakmayın, her zaman yanında olun bu kulübün.
Y lo último, algo que ya hemos hablado con el Presi, es que yo voy a seguir jugando, eh, estando más cerca de, de mi país natal, porque Turquía es mi segundo país y como saben lo llevo tatuado. Eh, voy a seguir jugando un tiempo más, más cerca de mi familia. Y cuando me refiero a mi familia no es solamente al grupo de Patricia y mis hijos, sino mi padre, mi hermana, que está por ser mamá, al que le mando saludos, a todos mis amigos de la infancia y obviamente hacerme cargo de un proyecto tan lindo como es Sportivo Bella Italia, el cual ojalá que en un futuro muy cercano pueda estar colaborando con, con Galatasaray. Ese es mi mayor deseo, trabajar para Galatasaray. Gracias.
E, başkanımla da konuştuk. E, ben şunu da detayı da vermek istiyorum. E, futbolu bırakmıyorum tamamen, oynamaya devam edeceğim. Fakat memleketime daha yakın bir yerde yapacağım. Bildiğiniz gibi Türkiye benim ikinci ülkem. E, dövmemden de görüyorsunuz zaten. Aileme yakın derken sadece Patricia ve, e, çocuklarımdan bahsetmiyorum. Babama da, e, ve kız kardeşime de, ki kız kardeşimin de çocuğu olmak üzere ve, e, Sportif beşe İtalya'ya da, e, gideceğim ve oradaki görevlerimi de yerine getireceğim. Ve onunla da ilgili bir kolaborasyonumuz, işbirliğimiz olacak.
Çok teşekkürler.
Nando'ya çok teşekkür ediyoruz. Çok duygusal bir konuşmaydı. Ee, varsa birkaç sorunuzu alacağız Nando ile ilgili.
Çağatay Çelik, H T Spor. E, tabii Sayın Başkan bir protokolden bahsetti ancak milyonlarca Galatasaray taraftarı şunu merak ediyor. İlerleyen yıllarda sizi saha kenarında görebilecek mi e, teknik direktör olarak, kaleci antrenörü olarak Galatasaray taraftarı? Teşekkür ederim.
Tam öyle değil. Bildiğiniz gibi Galatasaray'ın bir e, uluslararası boyutta projeleri var. E, Multi Club gibi e, ve Galatasaray artık e, kendi misyonu çerçevesinde e, global bir boyuta geçmek zorunda. Çünkü Türkiye'deki en büyük kulübüz. Biz e, buradaki e, varlığımızı e, bütün dünya üzerinde geliştirmek, oralardaki bizi seven insanlara da bu manada Galatasaray'ı tanıtmak üzere böyle bir projemiz var. Nando bu projemizin bir parçası. Özellikle Güney Amerika ile ilgili bir parçası. Kendisiyle etraflıca konuştum. Ee, tabii insanlar e, sevdikleri kişiyle ayrılmak istemezler. Uzun bir süre kendisine Galatasaray'da daha hizmet etmesini çok istedim. Ama kendisinin tabii haklı gerekçeleri var. Memleketine, ailesi orada, memleketine dönmek istiyor. Ee, fakat Galatasaray'dan kopamayacağını, Galatasaray'dan kopmayacağını defaatle bana söyledi. Bu biraz benim e, üzüntümü hafifletti. Nando gibi kişiliği çok önemli olan, Galatasaray aşkıyla dolu olan bir kişinin bugüne kadar verdiği hizmetlerle bunu kanıt, kanıtlamıştır. Bundan sonra da bu hizmete devam edeceğini ifade edince e, ziyadesiyle memnun oldum. Onunla işbirliği içinde olacağız. E, bu protokolümüzü de zaten imzaladık kulüp olarak. E, Nando'nun Galatasaray'a hizmet etme süresi bitmemiştir. Bu devam edecektir. Ama e, zaman akışına bağlı olarak farklı bir boyutta hizmete devam edecek. Ben e, bu manada kendisinden çok memnunum. Tam bir Galatasaraylı duruşu sergilemiştir. Hem burada oynarken hem de bir veda ederken, veda derken Galatasaray'a veda olarak anlamayın. Bu sadece yeşil sahalarda e, kalemizi korumaktan bir veda. E, dolayısıyla önümüzdeki günlerde zaten sizlerle de paylaşacağım Nando ile yaptığımız işleri. E, Ben kendisine hem oradaki e, hayatı hem de Galatasaray'la yaptığı bu işbirliğinden dolayı başarılar diliyorum. E, Nando'nun Galatasaray hizmet süresi bitmemiştir. Bu farklı bir şekilde devam edecektir. Evet.
Safa Kaan Öztürk, Sportsel. Ee, öncelikle buradayım başkanım.
Neredesin?
Buradayım.
Ha, şey,
Şey, ee, öncelikle bir futbol sever olarak da e, Fernando Muslera'ya çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü kendisi söyledi, buraya tek geldi, ailesiyle gidiyor. Biz de yani kendi adıma küçük bir çocukken buraya geldi, biz büyüdük. Şimdi bir gazeteci olarak da onun veda toplantısındayız. O yüzden çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, tabii on dört sene kazanılan kupalar zaten arkada yazıyor. Belki Galatasaray kariyerinde en hatırlayacağı, en mutlu olduğu anı veya içinde ukde kalan bir an varsa onu bizlerle paylaşabilir mi? Onu sormak istiyorum. Sayın Başkanımıza da e, biliyorsunuz sonuçta artık Galatasaray yeni bir kaleci alacak. Siz de bir işbirliği içinde olacağınızı söylediniz. Yeni kaleci tercihinde Muslera'nın da bu konuda görüşleri alınacak mı? Onu sormak istiyorum.
bir daha tekrarlar mısın yani?
Teşekkür ederim.
Biraz yüksek sesle.
Tabii. E, Muslera'nın ardından Galatasaray bir kaleci alacak elbette. Siz de Muslera ile hep işbirliği içinde olacağınızı söylediniz. Bu kaleci tercihinde Muslera'nın da görüşleri herhalde alınacaktır diye düşünüyorum. Siz neler düşünürsünüz bu konu hakkında? Teşekkür ediyorum.
Evet. E, Muslera ile e, tartıştığımız konu demin ifade ettim çok net bir şekilde. E, şimdi önemli olan nokta şu. Galatasaray bir his takımı. Baba Gündüz'ün dediği gibi. Galatasaray'ı yaşamak, Galatasaray'ı sevmek, bir Galatasaraylı olmak, kendi etik değerlerimiz çerçevesinde Galatasaray'a hizmet etmek çok önemli. Muslera, Nando böyle birisi. Dolayısıyla evet, sahalarda belki Nando'nun eksikliğini hissedeceğiz. Ama Galatasaray'a hizmet etme seviyesinde devam edeceğiz. Bu benim başkan olarak, yönetim kurulu arkadaşlarım olarak bizim isteğimiz bu. Dolayısıyla bunun detaylarını ki senin sorduğunu, onu da önümüzdeki günlerde tabii daha çok taze e, Nando memleketine dönsün. E, kendisine de söz verdim. E, kendisini memleketinde de ziyaret edeceğim.